Solü sıkıntı sanki.
Of.
Vurdum. Değdi bayağı.
Öl. Lan ölmedi lan. Oğlum vurun lan onu başka açıdan. Şunun arkasında duruyor. Şurada arkada bir yerde.
Görüyorum görüyorum.
İnanılmaz, inanılmaz vurduk onu.
Bir dakika göstersem vuracağım.
Ha? Dağ tepeden.
Aa bana sıkıyor biri.
Dağ tepeden, dağ tepe.
Evet.
Çok kötü oynadılar. Alana düştü, ben vurdum. Bir kaldı, geliyor o da burada.
Pis be. Bomba bir şey yok mu? Sizin içine.
Ben tavayla bekliyorum. Aha Barış'ı da vurdu.
Oğlum. Yapma şunu ya. Önünde lan.
Hı.
Hı?
E, tavayla vurdu.
Aha kafasına değdi ama. Uf.
Bitir lan.
Beni bayağı vurdu da. Var ya.
Öl be. Öl ya. Ben sıktım önce ya. İşte bu be.
İşte.
Var mı lan başka?
Al kitlerini kitlerini al. Kaç tane var lan bunlarda?
Ağzına veriyor vallahi.
Ver ağzına mermiyi.
Sen dört kişi öldürmedin mi oğlum?
Evet.
Hı.
Anlamadım ki.
Araba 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 araba. Evet düştü düştü. Uf patladı. İndi mi diğerleri acaba?
Evet tamamen hepsi.
Evet evet. Üstümüze geliyor. Allah kahretmesin.
Alan. Aynı zamanda alan.
Bitti bitti bitti. Tamam kurtardım ben.
O çocuk.
Vurdum. Vurdum. Ulan mavi.
Bak.
Lan mavi nerede lan?
Üç kişiler lan.
Lan mavi işaret. Hah yeni geldi.
Bura.
Bu sahil kenarında var ha.
Oha Darkness'çi indirdi birini.
Zaten ben sıkmıştım o güzel.
Biri de burada yerde.
Onu arkadan, onları arkadan darlıyorlar. Ulan benim sıktığıma sıktın ha, iyi oldu.
Sen vurdun bir tane, ben de vurdum.
Sen
Canavar. Aha.
Aha.
Aha düşürdüler lan adamı.
Hadi alan geliyor.
Şurada bir kişi var.
Oh.
Oo. Sarıdakinin evdekini düşürdüm sıkanı, pıt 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 sıkıyordu ya. Topu açtım, otomatik sıktım valla. İçeride adam.
Bir tane.
Bittiler. Ha sekiz x var.
Hepsi mi?
Buradakiler bitti. Oh be, sekiz x var.
E, evin dışında var bir tane.
Başkadır o zaman o.
Sık. Allah kahretmesin.
Bassaydık keklemiştik.
Üç, üç kişi.
Eğer bassak keklemiştik bunları. Barış baholuk yaparken iki kişiyi vurdum, bir kaldı. Bir kişi kaldı hayatta.
Ben onun nerede olduğunu biliyorum.
Bomba attı. Kaldırır mı? Sersemletmiştim, öyle girmiştim içeri. İçeride.
Orada.
Kaldır. Nerede la?
Hepsi bitti deme.
Hepsi gitti. Hepsi gitti.
Emin değilim ben.
Gitti gitti.
Bitmemiş. Bitmemişler. Bitmemişler.
Dedik ya lan emin. Burada adamlar var lan.
Çatıya mı çıktı?
Biz buradan gideceğiz ama burada adamlar var.
Onlara oynarız. Ne, yap ne yapalım?
Beyler bırakın orayı. Buradan oynayacağız ya.
Bırak bırak gel.
Sıkıyorum şuna.
Adam dolu alt taraf. Altı temizlersek aynen.
Durdu.
Görünüyor mu ki? O nere lan?
İki kişi mi görmedim ben. Bir kişi olabilir.
Biri yerde şu anda, diğeri. Uf.